Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Instagram'da işletme hesabından kişisel hesaba geçiş nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Hemen video içeriğimize başlayalım siz değerli takipçilerimizle birlikte. Öncelikle profilinize gidiyorsunuz. Instagram profilinize gidin ve sağ üst köşedeki üç çizgi simgesine dokunun. Sağ üst köşede üç çizgili bir simge var. Buna dokunuyorsunuz. Hesaba dokunun. Hesap türünü değiştir seçeneği göreceksiniz. Buna dokunun. Kişisel hesaba geçiş seçeneği karşınıza gelecek. Ve buradan kişisel hesaba geçiş yapı dokunup son onaylamak için yine kişisel hesaba geçiş yapın. Bir kez daha dokunuyorsunuz ve bu şekilde işletme hesabınızdan kişisel hesaba kolaylıkla geçebilirsiniz Instagram üzerinden. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.